Merhabalar. Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif dana asado. Dana asado yapacağız. Dana asado için şöyle dört kaburgalı, dört tane kaburga kemikli bir dana etim var. Ve sizlerin de gördüğü gibi içinde iç yağları falan hepsi duruyor. Şimdi ben bunları tek tek ince detaylarını sizlere göstereceğim. Normalde dananın her tarafıyla yapılabilir ama sadece bonfile ve kontrfileden bu eti yapmamaya özen gösteriyoruz ve etin yağlı olması çok önemli. Yağlı etlerden yapıyoruz. Çünkü uzun bir pişme süresi geçiriyor. O uzun pişme süresinde etin içindeki yağlar iyice ette bütünleşiyor. Çok lezzetli bir et yemeği oluyor. Maliyeti olarak da dana kaburga, normalde dananın kaburga eti bu dana rulo diye kıymalık çektirdiğimiz bölge var. Dana rulonun kemikli bölgesi dana kaburga. Gördüğünüz gibi piyasadaki etler içindeki en uygun maliyetli et, bana göre de yağlı olduğu için en lezzetli etlerden bir tanesi. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Şimdi videonun başında da söylediğim gibi etimiz dananın kaburga eti. dört tane kaburgası duruyor. Bu kaburgalarını aldırabilirsiniz. Yani o şekilde de pişirebilirsiniz. Ama bu da işin şov kısmı ve içindeki yağlı kısımları falan olduğu gibi duruyor. Dana rulo kıymalık çıkan bölge ve burada kemikleriyle beraber tam iki kilo üç yüz gram et var. İşimize ilk önce dana asado'da şöyle hafif hafif kesikler açıyoruz. Ve o kestiğimiz yerlere sarımsaklarımızı yerleştiriyoruz. Yaklaşık ben on dişe yakın sarımsak kullanacağım. Sarımsak içinde aromasını olduğu gibi ete bırakacak. Etin her bölgesine sarımsaklama işlemini yaptıktan sonra hemen hemen her tarafını kestim ve sizlerin de gördüğü gibi sarımsaklama işlemini yaptım. Şimdi etimizi kenara alıyoruz. Etimin sarımsaklama işlemini yaptıktan sonra üç tane yağlı kağıt aldım ve yağlı kağıtlarımı güzelce musluğun altında ıslattım. Çünkü daha rahat işlem yapabileyim. Ve onları tezgahımın üzerine bu şekilde çapraz bir şekilde açıyorum. Çünkü etimin hacmi büyük, güzelce sığsın. Açtığım yağlı kağıdımın üzerine şöyle bir tutam kaya tuzu ekliyorum. Şöyle bir tutam da tane karabiber. Ve tarifimde taze baharat kullanacağım. Şöyle iki dal biberiyem var. Bunun da sap kısımlarını kullanmıyorum. Sade yapraklarını kullanıyorum. Bunu büyük marketlerde bulabilirsiniz. Bunun diğer bir adıyla rozmarin. Rozmarin diyen de var buna. Ama Türkçe adıyla biberiye. Tarifimizde kuru baharat kullanmıyoruz. Çünkü kuru baharat uzun bir pişme geçireceği için tarifimiz acıma yapabilir. Onun için kuru baharat kullanmıyoruz. Taze baharat. Ve beş altı yaprakta kekik kullanacağım. Taze dağ kekiği. Tabi bunu da yine aynı zamanda büyük marketlerde bulabilirsiniz. Onu da üzerine güzelce eşit şekilde yayıyorum.
Ve tarifimde şöyle üç dişte etin içine sapladığım sarımsaklardan üç tane kalmıştı. Onu da tabanına bırakıyorum. Ve kağıdımın tabanını saracak kadar, sadece eti koyacağım yeri saracak kadar zeytinyağı ekliyorum. Az miktarda. Ve şimdi etimizi kağıdın üzerine yerleştiriyoruz. Ama kemikler baharatların üzerine gelmeyecek. Sadece etli kısmı baharatların üzerine gelecek. Bu konuya dikkat etmemiz gerekiyor. Kemikler üstte kalacak şekilde etimizi yerleştiriyoruz kağıdın üzerine. Etin üst tarafına da çok az zeytinyağı ve bir tutam da kaya tuzu ve diğer kalan kağıdımla da etin üzerini kapatıyorum. Hiç hava almaması gerektiği için bu şekilde kat kat sarıyoruz. Ve bıçağımızı da şu şekilde üzerine koyalım. Hem imzamız olsun hem de kağıdımız açılmasın. Ve etimi kenara aldıktan sonra tezgahıma üç yaprak alüminyum folyo açıyorum. Evinizde büyük, profesyonel, daha büyük alüminyum folyo varsa tek parça alüminyum folyoyla da bu işi çözebilirsiniz. Ve etimin şu anda kemikli kısmı üstte kalacak şekilde kağıdımı güzelce sarıyorum. Şu anda kemikli kısım üstte. Kapatıyoruz güzelce. Tekrar iki yaprak daha alüminyum folyo açtım tezgahıma. Ve şimdi etimi ters çevirerek kemikli kısmı altta kalacak şekilde kağıdımı güzelce kapatıyorum. Şu anda kemikli kısım altta. Bu konuya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü etinizin kemikli kısmı altta kalacak. Tepsinin tabanında kalacak. Etimin sarma işlemini yaptıktan sonra tezgahıma derince bir tava alıyorum. Fırın tepsisi. Ve etimin kemikleri tepsinin tabanına gelecek şekilde tepsime alıyorum. Etimi tepsiye aldıktan sonra etin üzerine aşmayacak şekilde soğuk su ilavesi yapıyorum. Tepsiyi suyla dolduruyorum. Evinizde kullandığınız fırın buharlı fırınsa, buhar fonksiyonu varsa bu su işlemini çok az yapabilirsiniz. Ama normal ev tipi fırın kullanıyorsanız buharlama işlemi yapmamız gerekiyor. Onun için de eti bolca, yani yarısını geçecek kadar suyla dolduruyoruz. Ben bu iş için yaklaşık üç litre su kullandım. Ve tepsimi şimdi iki yüz yirmi derecede önceden ısıtılmış fırınıma götürüyorum. Tepsimi fırınımın tam orta tarafına, ne altına ne üstüne, tam orta tarafına yerleştiriyorum. Ve etin pişmeye yakın, yani iki üç saat geçtikten sonra etin suyunda azalma olabilir. O zaman suyuna bakacağız. Tekrar videonun ilerleyen dakikalarında ben size bunu göstereceğim. Yani suyu ne kadar azaldı, ne kadar çoğaldı. Ona göre su takviyemiz olacak. Ve bu şekilde pişmeye bırakıyorum. Dana kaburgam fırında yaklaşık üç saattir pişiyor. Sizlerin de gördüğü gibi tabanında su azaldı. Şimdi bir litre daha su eklemesi yapıyorum. Sıcak su.
Yani tepsinin yanmasını istemeyiz. Etimiz de kurumasın, buharıyla mis gibi pişsin. Tekrar kapağını kapatıp pişirmeye devam ediyoruz. Etimiz tam dört saattir fırında pişiyor. Artık fırından alıp kenarda dinlendirmeye alacağız. Gördüğünüz gibi balon gibi de kabarmış etimiz. Dana asadomu fırında pişirdiğim tepsimden alıyorum. Ayrı bir kapta tam yarım saat dinlenecek etimiz. Folyo sarılı bir şekilde yarım saat demlenmesini bekliyoruz. Etimiz yarım saattir demleniyor. Yarım saattir dinlendi. Çay gibi demlendi resmen. Ve etin üzerine şu, yani şu anda tadına bakmadım ama bakmaya bile doyamıyorum. Çok güzel gözüküyor. Hiç mühürleme işlemi yapmadık ama resmen pamuk gibi. Yani bıçağı sapladığımız gibi şıkır şıkır gidiyor gördüğünüz gibi. Etimizi sunacağımız tahtamızın üzerine şöyle bir pide aldık. Pidenin üzerine de etimizi alıyoruz. Etin üzerindeki tane baharatları, kekikleri, bütün aromaları geçti. Onları şöyle bir kaşıkla alıyoruz. Onlar görevlerini tamamladılar artık. Etimizi sunum tahtasına aldıktan sonra, tabanına pidemizi koyduktan sonra gördüğünüz gibi kemiklere hiç uğraşmadan çıkıyor. Eti direkt bu tahtada sunum yapacağız. Size içinde bir göstereyim ben etin nasıl piştiğini. Sulu sulu mis gibi bir asado oldu. Yani bıçağın tersiyle bile kesiliyor etimiz gördüğünüz gibi. Zaten dört saat fırında pişti. Bu yemeğin yanında olmazsa olmaz şöyle kelle bir kuru soğan. altıya sekize bölüyoruz soğanımızı. Yani bir atasözümüz var, ne demişler? Et, balık, kelle, bunlar yenir elle. İçine de bir tane kuru soğan. altı sekiz kişiyi rahatlıkla doyurabilecek bir yemek oldu. Benim bugünlük tarifim de bu kadardı. Ortalama dört buçuk beş saat sürdü etimizi pişirmemiz ama değdi mi değdi. Umarım tariflerimden her sevdiklerinizle beraber sağlıcakla yersiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bizleri Ustadan Al Tarifi Instagram sayfasından takip etmeyi de unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.